bin dokuz yüz ellili yıllarda Adnan Menderes bir sanayileşme hamlesi düşünüyordu. Bunun için önce Amerika'dan sonra Almanya'dan beş yüz milyon dolar kredi ve teknik yardım talebinde bulundu. Her iki ülkeden de olumsuz yanıt geldi. O dönemde Türkiye ile iyi ilişkiler kurmak isteyen Sovyetler Birliği'nden bir milyar dolar kredi verme teklifi geldi. Teklife göre Sovyetler Birliği Türkiye'ye bir milyar dolar kredi ve teknik yardım yapacak, Türkiye ise krediyi uzun vadede tarım ürünleri vererek geri ödeyecekti. bin dokuz yüz altmış yılının Nisan ayında her iki taraf anlaşmıştı. Temmuz ayında Adnan Menderes Moskova'ya giderek anlaşmayı imzalayacaktı. Ancak Mayıs ayındaki darbe buna engel oldu. İşin ilginç yanı, darbeden sonra Amerikan yönetimi Türkiye'ye bir buçuk milyar dolar kredi verdi. Ama sanayi hamlesi yine yapılamadı. Adnan Menderes'in çok istediği demir çelik fabrikalarını yine Sovyetler Birliği'nin desteğiyle Süleyman Demirel kurdu. Yıl iki bin on sekiz ve şimdi ise Türkiye Amerika'ya karşı Avrasya Birliği çerçevesinde Rusya ile önemli bir anlaşma aşamasında. Bununla beraber Çin'le de önemli kredi anlaşması yapıldı. Yani merhum Adnan Menderes'in o yıllarda isteyip de yapamadığı bazı hamleleri bugün Başkan Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. O dönemde olduğu gibi yine büyük tehditler var. Adnan Menderes daha o zamanlar ağır sanayi yolunda önemli adımlar atmak istiyordu. Ve Amerika Türkiye'deki piyonlarıyla bir darbe sonucunda buna mani oldu. Şimdi ise Başkan Erdoğan büyük enerji hamleleriyle Türkiye'yi geleceğin enerji dünyasında bir merkez olması için çabalıyor. Bunun için önemli anlaşmalara ve projelere imza atıyor. Bir yandan TANAP projesiyle, bir yandan da Doğu Akdeniz'de bu konuda önemli çalışmalar yapıyor. Yine karşısında Amerika var. Ama dün olduğu gibi bugün de Türkiye'nin yanında olmak isteyen Rusya ve buna dahil olan Çin var. Türkiye yine Amerika eliyle büyük bir girdabın ortasına çekilmek isteniyor. Oyun yine çok büyük. O dönemde ağır sanayi yolunda Amerika'nın tehditlerine boyun eğmeyen Adnan Menderes'in bir mücadelesi vardı. Bugünse Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi geleceğin enerji merkezi yapma yolunda büyük bir mücadelesi var.
Bu mücadelede o dönemde Menderes ve arkadaşları darbede yalnız bırakıldı. Lakin bu dönemde ise her ne olursa olsun Büyük Amerika'nın Türkiye üzerine yaptığı yaptırımlar dahil tüm konularda devletin ve Başkan Erdoğan'ın yanında olmalıyız. Çünkü çok açık bir şekilde görülmektedir ki, Sayın Devlet Bahçeli'nin de dediği gibi ortada bir beka sorunu var. Amerika'nın Türkiye üzerine büyük bir karanlık savaş başlatması da bu beka sorununun en büyük göstergelerinden. Amerika bize karşı asıl büyük hamlesini henüz yapmadı. Bu hamle için fırsat kolluyor. Bu konuda çok dikkatli olmalıyız. İçerideki Gladio yapılanmasının hücrelerini aktifleştirmek için büyük bir hazırlık içindeler. Büyük bir kaosun düğmesine basmak için harekete geçtiler. Ayrıca Amerika'nın önemli bir projesi olan ve şu anda da aktif olarak kullandığı HAARP silahı konusunda uzman olan araştırmacı yazar değerli büyüğüm Kürşat Berkkan'ın da HAARP'la ilgili önemli bir analizi var. Yıllardır bu konu üstünde araştırmalar yapan ve kitaplar yazan değerli Üstad Kürşat Berkkan, Amerika'nın bu aralar Türkiye üzerine HAARP silahıyla büyük bir deprem meydana getirmek istediğinden bahsetti. Umarım depremle, yani HAARP'la vurulmayız dedi. Değerli Kürşat Berkkan'la yaptığım önemli sohbetteki bu uyarının da dikkate alınması lazımdır. bin dokuz yüz altmış darbesinde Türkiye'nin neleri kaybettiğini bugün daha iyi anlıyoruz. Yakın tarih bize bu hazin olayın kayıplarını bugün idrak etmek isteyenler için çok açık bir şekilde gösteriyor. Yarın da aynı kayıplara ve akıbete uğramamak için bu konuda çok ama çok dikkatli olmalıyız. Unutmayın, dünyada olup bitenleri iyi okumalı ve idrak etmeliyiz. Hakla batıl arasındaki büyük savaş çıktığında tarafımızı bilecek kadar ilim ve cesaretimiz olmalı. Adnan Menderes, bin dokuz yüz otuz yılında kısa süreli de olsa Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın bir kolunu organize etti. Partinin kendini feshetmesinden sonra ise Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti ve bin dokuz yüz otuz bir seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Aydın Milletvekili olarak seçildi. Menderes, o dönemlerde en sert çıkışını çiftçiyi topraklandırma yasası görüşülürken yaptı. Bu çıkış sonrasında ise Menderes, parti içi muhalefetten dolayı bin dokuz yüz kırk beş yılında C H P'den ihraç edildi. C H P'den bin dokuz yüz kırk beş yılında Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'la birlikte ihraç edilen Menderes, Demokrat Parti'yi kurdu. bin dokuz yüz kırk yedide yapılması gereken seçimler C H P tarafından bir yıl öne alındı. bin dokuz yüz kırk altı yılında C H P yüzde seksen beş oyla seçimi kazandı.
Menderes, Demokrat Partisi aracılığıyla Kütahya Milletvekili olarak tekrar meclise girdi. Beyaz Devrim olarak adlandırılan bin dokuz yüz elli seçimlerini Demokrat Parti kazandı. Menderes, on dokuzuncu Türkiye hükümetini kurarak başbakanlık görevine başladı. Bu görevini, bu görevini bin dokuz yüz altmış yılına kadar sürdürdü. Başbakanlığı döneminde Türkiye ekonomisi ortalama yıllık yüzde yedi nokta sekiz oranında büyüdü ve Türkiye'nin gayri safi milli hasılası dünya toplamında binde altı nokta kırk üçünden binde yedi nokta elli ikisine yükseldi. Kıbrıs konusunda Londra'da ikinci tur görüşmeler yapılırken altı Eylül bin dokuz yüz elli beş gecesi İstanbul'da bazı gazetelerin Selanik'te Atatürk'ün evine bomba atıldığını yazması üzerine özellikle Rumlara karşı yönelen olaylarda yetmiş üç kilise, sekiz ayazma, bir havra, iki manastır, dört bin üç yüz kırk dükkan, yüz on otel ve lokanta, yirmi bir fabrika ve üç bin altı yüz ev saldırıya uğradı. Bir papaz olaylar sırasında öldürüldü. Bu olaylar sebebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü toplandı. Hükümet adına konuşan Başbakan Yardımcısı Fuat Köprülü, hükümetin olaylardan haberi olduğunu ancak gün ve saatinin muayyen olmadığını açıkladı. Türkiye siyasi tarihine altı yedi Eylül olayları olarak geçen, azınlıklara karşı gerçekleştirilen olaylarda Menderes'i yıpratan sürecin içinde en önemlilerinden biri olarak gösteriliyor. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabaha karşı saat dörtte radyoda Kurmay Albay Alparslan Türkeş, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak yönetime el koyduklarını belirtti ve askeri darbenin sebeplerini bir radyo bildirisiyle halka duyurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış günü darbe açıklaması yaptığı sırada Eskişehir'de bulunan Adnan Menderes, beraberindeki siyasilerle birlikte Kütahya'da tutuklanarak Ankara'ya getirildi. Ankara'da bir süre tutulan Menderes, sonra Yassıada'ya yargılanmak üzere gönderildi. yirmi yedi Mayıs darbesini yapan cuntacıların özel olarak kurdukları mahkeme olan Yüksek Adalet Divanı, dokuz ay yirmi yedi gün boyunca Menderes ve beraberindeki siyasetçileri yargıladı. Yargılama süreci sonunda on dört kişinin idamına, otuz bir kişinin de ömür boyu hapse mahkum edilmesine karar verildi. Ancak Cemal Gürsel başkanlığındaki Milli Birlik Komitesi, Celal Bayar, Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu dışındakilerin idam cezasını affetti. Celal Bayar'ın cezası yaş haddi nedeniyle ömür boyu hapse çevrildi. Geri kalan dört yüz on sekiz sanığa ise altı ay ila yirmi yıl arasında değişen hapis cezaları veya beraat kararı verildi. Menderes on üç ayrı davadan yargılandı ve bebek davası dışındaki bütün davalardan suçlu bulundu.
Menderes hakkındaki karar Milli Birlik Komitesi'nce onaylanınca on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de İmralı Adası'nda idam edildi. yirmi dokuz yıl sonra ise bir kararla on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan yılında naaşları Cumhurbaşkanı ve devlet erkanının katıldığı bir törenle İmralı'dan alınarak İstanbul'da Adnan Menderes Bulvarı Topkapı çıkışında yapılan anıt mezara nakledildi.